Koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nca tüm Türkiye genelinde yürütülen sosyal konut, ilk evim arsa ve ilk iş yerim projesinde kullanılmak üzere ilimizde de merkez ilçe Musabeyli köyünde yüz iki ada üç yüz elli parsel, yüz üç ada yüz yetmiş dokuz parsel, yüz on iki ada otuz dört parsel numaralı mera vasıflı taşınmazlarda vasıf değişikliğinin yapılması için bir yazı ile Edirne İl Özel İdaresi'ne müracaat yapılmıştır. Musabeyli köylüleri olarak kabul edilemez. Bu köyümüzün yaptığı görüşmelerden ve Sayın Muhtarımızdan aldığımız bilgilere göre yaklaşık iki bin yedi yüz dekar merasının bin yüz on dekarında vasıf değişikliği ile arsa üretilerek yapılaşmaya açılacağı anlaşılmaktadır. Bu kadar mera alanının arsa olarak kullanılması ile köylülerimizin de ifade ettiklerine göre köyümüzde hayvancılık tamamen bitecek ve köyün etrafı beton yığınlarıyla dolacaktır.
Mimli bir köydür. altmış iki sene mera davası biz güttük. Avukatlara verdiğimiz paralarla Musabeyli köylü şehir kurardık.
Şehir kuralıydı.
Evet.
Mera bizim olmazsa olmazımız.
Can damarımız.
Buna karşıyız. Var gücümüzle karşıyız. Topla tüfekle.
Evet. Evet.
Fatma Ekici.
Var, hayvanım var. iki üç tane koyunum, kuzunum, kuzum var. Nereye salacağım maalesef? Nereye gidecek bu hayvanlar? Yem pahalı. Yem çok pahalı. Aldığımız, ben bir günde on çuval yem veriyorum. Koyunuma, hayvanıma. Herkes hesabını